Bir börek olacak. Pırasalı böreğimizde bir kilo pırasayı doğradık. Efendim e, bu da soğangillerden olup aynı bir yüksek aromaya sahip ve aynı zamanda da soğan gibi insanın gözünde yakar.
Aynen.
Hafiften benim gözümde e, yaşarmaya başladı.
Evet.
E, faydalıdır.
Faydalıdır ama.
Vardır bir faydası diyelim. Biber salçası ve domates salçası da olacak içerisinde. Yufkaları da böyle tereyağıyla yağlayacağız.
Şahane.
Mis gibi. Yani süt, süt yumurta falan yok.
Oh.
Sadece üzerine bir yumurta sarısı süreceğiz böyle. İçindeki yoğun pırasanın tadı, e, yufkanın çıtırlığı, böyle güzel damakta hoş bir tat bıraksın niyetiyle yola çıkmış bulunuyoruz.
Evet. Ay şahane bir şey.
Malzeme listemiz ekrana gelebilir. Ben tavamın altını hemen yakıyorum.
Bir şey soracağım. Sen aslen nerelisin Oktay Usta?
Bolu mengenliyim efendim.
Aa, boşuna demiyorlar işte Bolu'dan çıkar en iyi ustalar. Doğru vallahi billahi.
Allah razı olsun. Biz de inşallah e, mutfağımıza e, evet evet bütün annem babam Bollu.
Olağanüstü. Olağan. Aileniz falan hep Bolu mu? Anne baba falan.
E, aile boyu e, bu mesleğin içerisindeyiz.
Süper.
Annemiz, babamız, e, bütün aile boyu Allah ne verdiyse.
Ay helal olsun onlara.
Yani hanımlar evde, beyler e, kırda derler ya, çalışıyorlar.
Kırda. Kırda bravo bravo.
<laughs>
Ne mutlu anne babaya senin gibi güzel bir evlat yarat şey yapmışlar, sahip olmuşlar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Biz üçtük, birisi, birimizi maalesef acı bir elemli, çok elemli bir hadiseyle kaybettik. Hiç anmak bile istemem o hadiseyi.
Allah rahmet eylesin.
Ee, şimdi iki kardeşiz, kız kardeşim ve ben. Oo, yok, ses var tabii, ses de var da ama bu mutfak konusunda olağanüstüdür yani, olağanüstü.
Şimdi tabii Urfa mutfağı da yani e, herkesin bil, evet bildiği ve sevilen mutfak.
İnanılmaz. Valla Antep ve Urfa biz inanılmaz yani. Evet, evet.
Sevilen mutfak.
Ya Güneydoğu Anadolu mutfağının üzerine zaten mutfak tanımıyorum ben. Vallahi billahi çocuklar ya. Tabii ki ülkemizin yedi bölgesinin de en muhteşem e, şekilde lanse ediliyor yemekleri.
Tabii.
Her birinin tadı, her birinin yapılış şekli o kadar muazzam ki. Karadeniz'in kendine has, Ege'nin kendine has, Doğu'nun kendine has, İç Anadolu öyle, Akdeniz öyle, Trakya öyle. Fakat bu Güneydoğu Anadolu e, Mezopotamya bölgesi olduğu için baharatın e, simyasını oluşturmuş.
Et var, e, baharat var, e, tahıl var.
Kimyasını değil, simyasını oluşturmuş. Evet ve e, çok e, on dört on beş bin yıllık kültürlerin sonucunda meydana gelen bir mutfak ortaya çıkmış.
Evet efendim.
Yani işte bunun içinde Arap var, bunun içinde Fars var, bunun içinde Osmanlı var, bunun içinde e, Endülüs var. Hatta Romalıların, Bizans'ın gelip orada e, bıraktığı izlerden meydana gelen Ermeni mutfağı var. Yani e, inanılmaz, inanılmaz.
O zaman bütün e,
E, Musevi mutfağı, Ermeni mutfağı, Rum mutfağı, Osmanlı mutfağı Arap'la Fars'la iyice karışmış ve olağanüstü bir mutfak kültürü var.
çok renkleri barındırıyor. O yüzden e, çok güzel.
Evet, evet. Mezopotamya diyoruz, daha ötesi var mı yani Mezopotamya?
Daha ötesi var. Doğru söylüyorsun.
Şimdi efendim e, seyircilerimiz derler ki Oktay Ustam lezzetleri sen pişirmeye devam et.
Evet.
E, biz bugün şarkılar dinlemek istiyoruz diyorlar. Yani kal kalbime düştü.
Olur. <laughs>
Seyirciyle bir bütünlük içerisine girdik.
Yaşa.
İzmit'ten, İzmit'ten Keriman Hanım aradı.
Sahi mi ya?
E, reklam arasında e, size selamlar, sevgiler gönderdi.
Ay çok teşekkür ederim ben de.
E, çok mutlu olmuşlar. Çünkü e, bizim seyirci kitlemizin çoğunu e, hanımlar e, mutfağında lezzetleri pişiriyorlar.
Doğal olarak. Doğal olarak.
Bugün inşallah daha da bir güzel olacak mutfaklarındaki lezzetler.
Şahane, şahane, şahane.
Efendim e, şimdi sizin güzel sesinizle efendim e,
Olur. Memnuniyetle. <laughs> Ben böyle bu o, değerlerimizle alakalı bir şarkı söyleyeyim o zaman. Yani bu benim e, yeni bir şarkım değil.
olur efendim.
Eski e, albümlerde okuduğum Neler Oluyor Bu Dünyaya diye bir şarkımız vardı. Çok da severek okumuştum.
Evet efendim.
Onu okuyayım. Hani neler oluyor bu dünyaya gerçekten.
Bakalım neler oluyor bu dünyada.
Allah hep iyilikler nasip etsin bu dünyaya.
Güzellikler olsun inşallah. Şarkımızı dinlerken Oktay Usta da pırasaları soteledi.
Şahane yaptın.
Zeytinyağında soteledik. Sonunda sevgili seyirciler biber salçası ve domates salçasını da koyduk. Tuz ve karabiberini ekledim. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Soğuyacak. Maydanozunu koyacağız. Sonra yufkaları açıp tereyağı ile eritilmiş tereyağı ile yağlayacağız. Burası şu an birinci bölümünü birinci bölümünü tamamlamış bulunuyor.
Ne güzel anlatıyorsun ya. Tereyağı, tereyağı diye. Öyle bir anlatıyor ki ağzının suları akıyor anlatırken.
Evet, tereyağı seviyoruz.
<laughs>
Çocukluğumuzda o tereyağlarını yedik. Binlerce şükürler olsun Rabbimize.
Gerçek tereyağları, gerçek kaymaklar, ballar.
Evet. O, o nasıldı?
Nerede onlar?
Evet, nerede?
Nerede onlar?
O sade yağlar
Sade yağ. Biz mesela anneannemin evine böyle sandıklar içinde Urfa yağları gelirdi ya. Şu kadar canı koyarlardı yemeğe. Bütün apartman mahalle kokardı vallahi billahi.
mis gibi değil mi? O güzel tatlar, güzel lezzetler.
Hem de ne diyorsun? Hem de ne, hem de ne. Böyle yuvarlak şöyle elips şeklinde tahta kutularda Antep'ten fıstıklı kuru baklavalar gelirdi.
Çocukluğumuzda e, kuru baklava.
Evet, kuru baklavalar.
O da nasıl bir güzel olur.
Hem böyle sandıklar içinde, ay olağanüstüdür.
Evet efendim.
Ve de tabii bütün bizim zahiremiz Urfa ve Antep'ten gelirdi ben küçükken.
Evet efendim.
Onlarla büyüdük galiba, onların faydası mıdır nedir yani, işte yediklerimizin faydasını görüyoruz bugünlere kadar Oktay Usta.
Tabii. E şimdi biz e, çocukluğumuzda e, doğal ürünlerle büyüdük.
İyi gıdalarla büyüdük yani çok şükür ama çocuklarımıza ne yedireceğiz onu bilmiyorum.
Ş- şimdi şimdi çocuklar e, bir tavuğun e, yumurtlamadan önce çıkarttığı sesi bilen var mıdır?
Yo.
O yumurtlamaya hazırlandığı süreler, e, yani yavrular geliyor da nereden geliyor bilmiyorum.
Nereden bilsinler? Apartmanda yani bilgisayarın başında mı bunu öğrenecek? Nasıl öğrenecek ya?
Evet çocuklar.
Bilgisayardan başlarını kaldıramıyor ki çocuklar.
Yo, onu ta- çıkarabilmem için tavuk olmam lazım. Nasıl çıkartayım yani?
<laughs>
Yani hani yine de ona yakın bir şeyler çıkartırız, ayrı mesele de hani e, direkt.
Ay Allah. Ay Allah. Senin iyiliğini versin ya.
Şimdi tavuk.
Sorduğun <laughs> soruya bakar mısın?
Vallahi soru sıkıştırmaca bir soru yani.
Sahi mi?
Şimdi e, efendim tavuğun tavuğun yumurtlama saati geldiği zaman önce böyle gider e, kuluçkaya hemen yat, yatar yerine böyle yapar önce.
Bak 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 bilmediğimiz şeyler var. Ha. Ha. Ha.
Gıyık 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 hazırlar kendini.
Ha.
Sonra da gıt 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 gıdak gıdak.
Bu öncesi öncesi
Yalnız o gıdaklamayı yumurtadan evveli miydi sonra mıydı karıştırdım sadece.
do majörle la minör arasında bir fark var.
Heh, <laughs> İşte orayı bilemiyorum.
<laughs>
Ama şey eminim onu biliyorum. Yumurtanın hani yumurtlama bak derler ya, yumurta hani geliyor artık.
Aha.
Sıkıştığın vakit olur ya. O böyle o zaman önce böyle bak. Gıyık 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 hazırlanır yani.
Aha.
Geliyor diyor. Sinyali veriyor.
Sancı sesi o yani.
Evet, yumurtanın gelişi sancı sesi.
Sancı sesi o. Wow.
Sonrasında gıt gıt gıda herhalde yumurta geldikten sonra artık rahatladım. Oh be, gelin alın yumurtayı demek istiyor.
Rahat. O da relax. Tamam yani bitti.
Evet. Orada bir rahatlık söz konusu.
Kurtuldum <laughs> ifadesi o.
Yani onları hatırlıyorum çünkü biz e, çocukluğumuz köy köyde köyde geçti.
Ay ne güzel ya. Evet ya bu ne kadar güzel şeyler ya. Of vallahi o kadar üzülüyorum.
E, tavuklar yumurta verecek diye biz e, nasıl beklerdik? Havalar soğuduğu zaman tavuklar yumurta vermezdi.
Yapma ya.
Kış geldiği zaman e, yumurta yapmıyorlar.
Öyle mi? Bak onu ben bilmiyorum ya.
Tabii, tabii. E, tavuk üşüdüğü zaman yumurta yapmıyor. Tabii sıcak ortam sağlamanız lazım.
Allah Allah.
Sıcak ortamı sağlayamazsanız,
Hmm, ha tabii belli bir derecede tutuyorlar ya şimdi o fabrikalarda, üretim fabrikalarında doğru.
heh, işte ondan dolayı. E, ve dolayısıyla e, kışın kışın yumurta.
Evet ya, evet. Ben ama şunu çok iyi hatırlıyorum bak yumurta mumurta tamam da bir de hani keçi sütü diye bir şey var ya, çok faydalıdır ya.
Evet efendim. Çok faydalı, evet.
Çocukluğumda anneannemin işte e, yok yok öyle değil, anneannem bir hanım ağa ya toprak, benim dedem e,
Var mıydı keçileri? Hanıma özür dilerim ya. Hanım ağanın, hanım ağanın çiftliğinde de olur.
e, işte onu anlatıyorum sana.
Buyurun efendim. Araya girdim, çıkıyorum.
<laughs> Benim anneannem Gaziantep'li.
Araya girdim, çıkıyorum.
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim.
Buyurun efendim.
Ee, Ender, Mehmet Ender Münip Bektaş Efendi'nin torunu, kızı pardon.
Evet efendim.
Ee, anneannemin babası Hacı Bektaş Veli'nin Gaziantep'teki postnişi idi.
Evet efendim.
Anneannem çok güzel olduğu için Urfa'daki çok önemli bir ağa anneannemin güzelliğini duyup gidip Gaziantep'ten talip olmuş ve anneannemi almak için e, ve araya istemeye gitmiş ve hakikaten böyle kervan yükleriyle kalkıp gitmişler yani anneannemi almak için.
İstemeye gitmiş.
E, uygun görülmüş çünkü verilmiş çünkü dedem çok önemli bir toprak ağası e, Urfa'da.
Verilmiş mi? Tamam.